Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir önceki videomuzda dosyayı oluşturmayı, silmeyi öğrenmiştik. Şimdi dosyayı biraz daha manipüle etmeyi öğrenelim. Yani dosyanın içerisini doldurmayı, dosyanın içerisini okumayı, saymayı öğrenelim. Ya biraz daha string işlemleri yapalım, yani kelime işlemleri. Şimdi ilk önce ls yazıyorum. Elimde bir tane ne var? Hemen şu özeli silelim. Elimde bir tane example txt dosyası var temizinden. İçerisi de boş zaten. Onu da nereden anlayabilirim boş olup olmadığını? Buraya birazdan ya daha sonra değineceğim detaylı bir şekilde ama ls la detaylı bir şekilde değineceğim ama şimdilik böyle bir bakabiliriz ufaktan. Nerede bu example txt dosyam? Şurada. Şuradaki boyutunu gösteriyor bize. Bu çok büyük ekran diye göremiyorsunuz. Heh, şöyle yapsam çok daha net. Ls alh yazdığım zaman şurada example txt dosyamın olduğunu ve 0 byte'dan oluştuğunu görüyorum. Yani bir tane bile içerisinde karakter yazmıyor demek ki. Burada neler neler var, onlara daha sonra geleceğiz tabii ki. Şimdilik konumuz değil. Devam ediyorum. 0 byte'lık bir dosya olduğunu gördük. Demek ki içi boş bunun. Bu dosyanın içerisini nasıl dolduracağız? Bunun için tabii ki de bir tane text editörü kullanmamız gerekiyor. Bizim Linux'ta çok çok büyük çoğunlukla default olarak gelen text editörlerimiz var. Bunlardan ilki Vim, ikincisi de Nano şeklinde iki tane text editörü var. Bunların kullanımı ilk etapta çok zormuş gibi gelebiliyor. Alıştıktan sonra kolaylaşıyor ki bu hayatımızdaki her şey için geçerli. <laughs> Yani zor mu zor, evet, kullanımları zor. Şimdi Vim ile Vim yazdıktan sonra example txt dediğimiz zaman enter diyoruz ve bize bir yer açılıyor. Bu daha doğrusu text editörü açılıyor. Şu an görüyorsunuz ki burası bomboş. Burada Vim'i kullandığınız zaman nasıl doldurabileceğinizi anlıyorsunuz. Vim'de işte bir editör modunuz var. Bir de normal modunuz var. Önce editör moda geçiyorsunuz. Sonra yazıyorsunuz. Birçok kısa yol, eğer Windows ve macOS kullanıyorsanız birçok kısa yol size doğru uygun gelmeyecektir. Onları öğreniyorsunuz ve editörünüzde işlemler yapabiliyorsunuz. Diyelim ki editöre girdiniz, bir türlü çıkamıyorsunuz. Yapmanız gereken iki nokta üst üste koyup Q yazıp Enter'a basmak oluyor. Nano çok daha basittir Vim'e göre. Tabii ki de Vim'in zor olması çok komplike olduğunu gösteriyor aslında. Vim ile çok böyle arayüze ihtiyaç duymadan inanılmaz özellikleri kullanabiliyorsunuz. Ama öğrenmesi de haliyle biraz zor oluyor. Nano çok daha basittir. Nano'da zaten aşağıda da yazar. Bakın böyle yaparsın, şöyle çıkarsın falan diye. Şuradaki üst işareti var ya, aslında bizim Windows'ta Ctrl, macOS'te Command tuşuna denk geliyor. Ctrl X'e bastığınız zaman çıkabiliyorsunuz şeklinde görüyorsunuz bunu. Ben burada Nano'yu kullanacağım daha çok. Nano example txt yazdıktan sonra Nano açılıyor bana. Nano'da işte mod falan derdi yok. Direkt yazabiliyorsunuz burada. Ben dışarıdan bir metin kopyalayacağım. Ubuntu ile ilgili uzun bir metin yazmamak için. Şöyle kopyaladım. Şimdi bunu Ctrl U ile burada görüyorsunuz yapıştırabiliyorum.
Aynen, kopyaladım. Nasıl kaydedeceğim peki? İlk önce Ctrl X ile çık diyorum. Sonra diyor ki kaydetmek istiyor musunuz diyor bu yaptığınız değişiklikleri. Y tuşuna basıyorum. Yes olarak algılıyor. Peki diyor bu dosyanın üzerine mi yazmak istiyorsunuz? Example.txt'nin üzerine mi yazmak istiyorsunuz? Eğer bu ismi değiştirirseniz farklı bir dosya oluşturur. Example'a yazmaz. Ne yapmanız lazım? Hiçbir şeye dokunmayıp evet enter diyerek bunu yapabiliyorsunuz. Sonra tekrardan içerisindeki okumak için ne yapıyorsunuz? Example txt. Ama bu yine editörü açıyor aslında. Ben editöre girmeden okumak istiyorum dediğiniz zaman kapattım önce bunu. Bir tane daha aracımız var. O da cat aracı. Cat ile example txt yazdığımız zaman yazdığımız şeyleri ne yapıyor? Editöre yazıyor. Ya terminale yazıyor daha doğrusu. Neymiş? Ubuntu Kylin işte resmi bir Ubuntu şeyiymiş. Resmi bir sürümüymüş Çin'de kullanılan falan şeklinde bir bilgiyi kopyalayıp yapıştırmıştım burada. Onu terminale yazıyor cat. O yüzden cat'i çok sıklıkla kullanırız sürekli editör açmamak için. Değiştirmeyelim dosyayı vesaire diye. Bununla birlikte şimdi biz ne yapmış olduk? Vim ya da nano ile bir tane metin belgesini düzenlemiş olduk ve bunu da terminale yazdırmış olduk. Şimdi biz peki terminale sadece bir metin belgesinin içeriğini mi yazdırabiliriz? Hayır. Echo diye bir metodumuz var. Echo metoduna içerisinde yazdığımız herhangi bir şeyi de yazdırabiliriz. Örneğin burada Ubuntu Kylin yazıyorum yine. Enter diyorum. Ubuntu Kylin yazdı. Peki bunu niye söyledim? Bunun ne gibi bir manası var? Şöyle, biz echo metodunda aslında farklı bir yöntemin daha kullanabiliyoruz. Echo metodunda içerisinde yazdığımız şeyi terminalde şu an benim echo yazıp Ubuntu Kylin yazdım ya. Bunu herhangi bir editöre ihtiyaç duymadan direkt ben bunu example txt'nin içerisine de yazabilirim. Nasıl? Echo Ubuntu Kylin yazdım. Büyüktür işaretini koyuyorum ve example txt yazıyorum. Enter dediğim zaman onayladı bunu. Cat ile example txt'yi yazdırıyorum içerisinde ne var diye. Enter diyorum. Bakın eski yazdığımı silmiş ve yenisini yazmış. Yani Ubuntu Kylin'i yazmış. Ben başka bir şey de yazabilirdim buraya. Mesela merhabalar yazıyorum. Example txt'ye yaz diyorum. Cat ile example txt'yi yazdığım zaman bana sadece merhabalar yazıyor. Yani içeriğini değiştirmiş. Nano ile de kontrol edeyim. Bakın sadece merhabalar yazıyor. Yani ben terminal üzerinde de herhangi bir editörü kullanmadan bir dosyanın içerisine bir şeyler yazabiliyorum. Burada farklı özellikler de var. İşte atıyorum dosyanın sonuna yaz, dosyanın başına yaz. Yani illa ki eski yazdıklarınızı silmenize gerek yok. Gördüğünüz gibi. Ne yaptım? Echo merhaba şeklinde yazdım. Bir tane değil iki tane koydum. Büyüktür işaretini yan yana. Example text dediğim zaman bu sefer eskisini silmedi, altına yazmış oldu. Nano ile de mesela Nano ile de mesela hepsini bir siliyorum. Eski o Ubuntu Kylin şeyim vardı. Uzun bir yazım vardı. Onu tekrardan kopyalıyorum. Yapıştırdım buraya. Kaydettim. Bu cat ile gördüm. Şimdi echo ile metin bitti yazıp bunu example txt'te de en aşağıya yazmış oldum. Bakın, metin bitti şeklinde altına da yazıyor. Bunun daha tabii ki de birçok özelliği var. Echo'dan ziyade bu şekilde dosyayı manipüle etmenin, onu siz araştırabilirsiniz. Mesela en basitinden sadece echo'yu değil, terminaldeki herhangi bir şeyi de siz gidip bir dosyaya yazabilirsiniz. Örneğin ls diyorum, slash koyuyorum. Bu slash neydi? İki öncekiydi sanırım, videoda anlatmıştım. Ana dizini içeriğini göster bana diyorum. Yani root dizini, kök dizinin bana içeriğini göster diyorum. Bunu yapmamın nedeni de oranın daha fazla dosya içermesi. Şöyle gördüğünüz gibi daha fazla dosya içeriyor şu an bizim bulunduğumuz dizine göre. Ls diyorum. Root diyorum, ana kök dizin diyorum. Bunu diyorum example txt'nin altına yaz diyorum mesela en sona. Enter diyorum. Cat ile example txt'yi açtığımda bakın önce Ubuntu Kylin yazıyor. Sonra metin bitti. Sonra ls içerisindekini yazıyor. Peki bunun ne gibi bir avantajı var? Örneğin bir hata aldınız diyelim programda. Şöyle bir hata aldınız diyelim. Uzun bir hata aldınız. Bunu birisine göstermek istiyorsunuz. Terminalinizden şöyle kopyala yapıştır falan yapmak yerine bunu gidersiniz mesela şöyle bir tane dosyanın içerisine atıp dosyayı gönderirsiniz. Bakın ben böyle hata aldım diye. Çünkü yani binlerce karakterlik uzun hatalar alabiliyorsunuz ya da hata almıyorsunuz, mesela atıyorum bir log dosyası oluşturup göndermek istiyorsunuz. Hızlıca bu şekilde metindeki dosyayı gönderebiliyorsunuz. Peki şimdi bu uzun bir dosyamız oldu. Çok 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 daha uzun da olabilir tabii ki. Bizim bu example txt'te. Peki bu dosyada ne var, ne yok, kaç karakter var vesaire, bunların bilgisini öğrenebilir miyiz? Evet, öğrenebiliriz. Mesela ilk kullanacağımız metot head metodu. Head metodu ile biz dosyanın ilk 5 satırını, ilk 6 satırını mıydı tam hatırlamıyorum, görebiliyoruz. Deneyelim kaç satırını görebiliyormuşuz. Bunu bu arada şöyle bir sıkıntı var. Ben bunu tek satırda yazdım. O yüzden tek satır olarak algılıyor bütün o şeyi. Herhangi bir son sınırı olmadığı için, örneğin Nano'ya gideyim tekrardan. Burada herhangi bir son sınırı olmadığı için bu bunu tek satıra yazdı aslında. Metin editörüne biraz daha hakimseniz bunu değiştirmek çok basit tabii ki. Ne yaptı? Bunu tek satır olarak okudu. Şu mesaj bitti. İkinci satır 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yanlış hatırlıyormuşum. İlk 10 satırı gösteriyormuş head metodu. Aynı şekilde tail metodu da var. Tail metodunu yazdığım zaman bu sefer yine sondan 10 satırı gösterdi. Şuradan kontrol edebiliriz. Bakın son satırda var varmış. Aşağı indim. Tail'da da en son satırda o var var ve yukarı doğru 10 satır yazmış bize. Tail ile bunu görebiliyoruz. Peki WC metodumuz var. WC bu arada çok kapsamlı bir metot. One ve man WC yazarsanız burada ne kadar fazla şey gösterebileceğini söyler size. W, L, M, C falan diye. Çok da kapsamlı değilmiş. Ama işe yarıyor. Çıkalım. WC ile de example txt yazdığım zaman kaç tane bu neydi? Bir saniye bir bakayım notuma.
Kaç tane satır içerdiğini, kaç tane kelime içerdiğini ve kaç byte olduğunu. Eğer Türkçe karakter yoksa her bir harf bir byte'a denk geliyor İngilizce ise eğer. 427 tane harf varmış. 67 karaktermiş ve 428 kelimeymiş ve 28 satırmış. Bana bunu söylüyor. Şimdi bizim asıl gerçekten kapsamlı olan bir de grep metodumuz var. Grep metodu gerçekten kapsamlı bir metot. Bunu tabii ki de uzun uzun anlatmayacağım ama bir metin içerisindeki bir bilgiyi bulmanızı sağlıyor. Örneğin grep ile ben bunun içerisinde örneğin ne diyelim SYS olan bir şey var mı diye sorduğumda example.txt'ye bana onu kırmızıyla var olduğunu söylüyor. Tekrardan bu arada sürekli metodu yazmak zorunda değilsiniz. Eğer bir üst satırda ya da herhangi bir üst satırda o metodu yazdıysanız yukarı aşağı tuşuyla yazdığınız metotlar arasında gidip gelebilirsiniz. Yukarıya bastım. SYS değil de şöyle bir şey yazdım. Enter dedim. Hiçbir şey gelmedi. Hiçbir şeyin gelmemesi demek öyle bir şeyin olmamış, olmuyor. Yani öyle bir şeyin dosyada bulunmaması anlamına geliyor. Peki sadece S yazsam, Enter dediğim zaman bu sefer içerisinde S geçen her şeyi bana kırmızıyla gösteriyor. Bununla birlikte işte bir sürü şey yapabiliyorsunuz. Mesela en basitinden grep S yazdıktan sonra, aslında bu başka bir konu. Ona birazcık değineyim kısaca. Şimdi biz bir metodu birden fazla şeyde çalıştırabiliyoruz. Yani bir satırda birden fazla metot çalıştırabiliyoruz. Ama bunun için önemli bazı hususlar var. Bunlardan bir tanesi o iki metodun birbiriyle bağlantılı olması lazım. Yani burada aslında yaptığımız şey şu. Önce şu sorguyu çalıştır diyoruz. Tamam mı? Bu sorguyu çalıştırdığında şu çıkıyor, değil mi? Şu sonuç çıkıyor. Bakın terminalde ne yazdıysa o. Sonra bu bitti ya. Bittikten sonra o çıkan sonuca sıfırlama, çıkan sonucu al. Çıkan sonuca bir de bunu uygula diyoruz. Amaç bu aslında. Yani önce bunu çalıştır. Çıkan sonucun üzerine de şunu uygula şeklinde bir yöntem izliyoruz burada. Birden fazla command'ı tek satırda çalıştırabiliyoruz. Az önce fark ettiyseniz bakın mesela grep demeyelim, wc example txt diyorum. Bir de iki yukarı çıkıp şunu diyorum. Bakın 28 satır, 10 satır, 67 kelime, 48 kelime, 427 byte, 332 byte. Fark ettiyseniz burada şu bir satır, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane satır çıktı burada. Yani içerisinde S bulunan example txt dosyasında içerisinde S harfi bulunan sorgusunu çalıştırıyor. Peki diyor buradaki kaç satır, kaç kelime, kaç byte var şeklinde ikinci sorguyu da çalıştırıyor. Böyle sorguları da birleştirebiliriz. Örneğin grep sys, example txt, wc dediğim zaman büyük ihtimalle bir tane çıkacak. 1, 1, 4 çıktı. Demek ki 4 byte ediyormuş sys.
Büyük ihtimalle bir dizin olduğu içindir. Aslında dizin orada çok bir anlam ifade etmiyor ama önemli değil. 4 byte ediyor. Belki boşluk falan vardır. 4 byte bir kelime bir satır ifade ediyor bize. Yani bir komut satırında birden fazla komutu çalıştırabiliyoruz. Bu şekildeydi bu şeyimizde, video içeriğimizde. Burada neyi öğrendik? Nano ve Vim gibi text editörlerinin olduğunu, echo gibi terminale bir şey yazdırabileceğimizi, ondan sonra büyüktür ya da büyük büyüktür işareti gibi bir dosyanın içeriğini başka bir dosyaya, daha doğrusu herhangi bir içeriği terminale yazabileceğimiz ya da yazdırabileceğimiz herhangi bir şeyi bir dosyaya direkt gönderebileceğimizi öğrendik. Cat ile terminale bir dosyanın içeriğini yazabileceğimizi öğrendik. Head ile dosyanın son 10, ilk 10 satırını, tail ile son 10 satırını görebileceğimizi öğrendik. Wc ile dosyanın, WC daha doğrusu, WC ile dosyanın içeriğinde kaç tane satır, kelime ve byte olduğunu öğrendik. Grep ile bir dosya içerisinde arama yapmayı öğrendik. O dosyaya girmeye gerek kalmadan içerisinde arama yapmayı öğrendik. Ve işte atıyorum command pipe deniyor buna. Boru Türkçe karşılığı. Command pipe command ile bir ilk komuttan çıkan içeriğin ikinci komut filtresine geçildiğinde çıkan sonucu görmeyi, yani tek satırda birden fazla komut çalıştırmayı öğrendik. Bu videoda bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.